Doğruları duymak zoruna mı gitti?
Kızım sen yürek mi yedin?
Asil'i baştan çıkarmaya çalışmadın mı?
Kızılcık Şerbeti 125. bölüm 1. Fragman analizi ve teoriler. Kızılcık Şerbeti'nin heyecan dolu 125. bölüm fragmanını senin için detaylıca inceledim. Görünen o ki Ünal ailesinde taşlar yerinden oynamaya devam ediyor. İşte öne çıkan detaylar ve geleceğe dair tahminlerim. Fragman Pembe'nin sert çıkışıyla başlıyor. Görkem ile Pembe arasındaki gerilim artık saklanamaz bir boyutta. Pembe'nin doğruları duymak zoruna mı gitti kızım? Sözleri ikili arasındaki iplerin tamamen koptuğunu gösteriyor. Nursema ailesinin beklentilerine rağmen özür dilemeyi reddediyor. Görkem'e karşı sergilediği bu kararlı tavır karakterinin daha da güçlendiğinin bir işareti. Ömer'in "Bade artık hayatımda yok, evi terk etti" açıklaması fragmanın en çarpıcı anlarından biri. Bu ayrılık Ömer'in hayatında yeni bir sayfa açılacağına işaret ediyor. Nilay, Görkem ve diğerlerini evden sepetlemenin yollarını arıyor. Her zamanki gibi kendi oyunlarını kurmaya devam ediyor. Gelecek bölümlere dair teoriler Pembe ve Nilay'ın Görkem'e karşı birleşmesi, Görkem'in evdeki otoritesini sarsacaktır. Nilay'ın Görkem'i evden gönderme planları başarılı olursa, Ünal Köşkü'nde büyük bir güç değişimi yaşanabilir. Bade'nin gidişiyle Ömer'in yalnız kalması, izleyicilerin beklediği Ömer Kıvılcım yakınlaşması için bir zemin oluşturabilir. Ancak Kıvılcım'ın şu anki durumu ve hayatındaki gelişmeler bu süreci zorlaştıracaktır. Nursema'nın ailesinden bağımsız kararlar alması onu kendi hayatını kurma yolunda daha radikal adımlar atmaya itebilir. Belki de iş hayatında veya özel hayatında hiç beklenmedik biriyle yeni bir başlangıç yapabilir. Fragmandaki "Aslı'yı baştan çıkarmaya çalışmadın mı?" suçlaması Aslı ve Görkem arasında yeni bir gerilimin fitilini ateşleyebilir. Bu durum Fatih ile Görkem'in ilişkisini de derinden etkileyecektir. Kızılcık Şerbeti yeni bölümüyle Cuma günü saat 20'de Show TV'de. Bölüm yayınlandığında bu teorilerin ne kadarının gerçekleşeceğini hep birlikte göreceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.